Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde bir padişahın üç oğlu varmış. Günlerden bir gün üç oğlunu da yanına çağırmış, onlara
Söyleyin bakayım, beni ne kadar seviyorsunuz? Babacığım demiş, sizi altın kadar, elmas kadar, pırlanta kadar seviyorum. Büyük oğlunun bu cevabı padişahın pek hoşuna gitmiş. Kahkahalarla güldükten sonra ortanca oğluna bakmış. Ya sen beni ne kadar seviyorsun bakayım diye sormuş. O
O da babacığım demiş, ben sizi bal kadar, börek kadar, kadayıf kadar seviyorum. Ortanca oğlunun cevabı da padişahın hoşuna gitmiş. Gene kahkahalarla gülmüş, sonra en küçük şehzadeye dönerek, söyle benim küçük oğlum demiş. Ya sen beni ne kadar seviyorsun bakayım. Küçük oğlan birdenbire cevap verememiş. Biraz yutkunduktan sonra babacığım demiş, ben sizi tuz kadar seviyorum.
Küçük şehzadenin bu beklenmedik cevabı karşısında ağabeylerini tutamayıp gülmüşler. Padişahın da suratı birden asılmış, kaşlarını çatarak "Ne dedin, ne dedin?" diye bağırmış. Beni tuz kadar seviyorsun ha? Seni utanmaz, hain evlat seni.
sonra hiddetle yanındaki küçük bir sedef sandıktan iki, iki kese altın çıkarmış. Birini büyük oğluna, ötekini de ortanca oğluna vermiş. En küçük oğluna da ülkesinden kovmuş. Küçük oğlan az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Altı ay bir güz gitmiş. Nihayet bir memlekete varmış.
Şehre girerken küçük oğlan çok yorulmuş, karnı aç, bitkin bir halde yol kenarındaki ilk evin kapısını çalmış. Kapıyı ihtiyar bir kadın açmış ama şehzade olduğunu bildirmemiş. Dünyada kimsesi bulunmadığı bu memleketin de yabancı olduğunu söyleyerek kendisine yardım etmesini istemiş. Zaten ihtiyar kadının da hiç kimsesi yokmuş. Küçük oğlan nineye yanında kalabilir miyim? Sen her işini, senin her işini yapar, sana yoldaş olurum demiş. İhtiyar kadın da evladım benim de kimsem yok. Sen bana evlat olursun, ben de sana ana olurum demiş. Ve genç şehzadeyi evlatlığa kabul etmiş.
Küçük oğlan da ninenin bütün işlerini yaparmış. Herkes de oğlanı ninenin oğlu sanarmış. Gel zaman git zaman bu ülkenin padişahı ölmüş. Padişah seçmek için herkes meydanda toplanır. Talih kuşu uçururlarmış. Talih kuşu kimin başına konarsa padişah o olurmuş. Bizim küçük oğlan da meydandaki kalabalığa gelmiş. Herkes, herkes toplandıktan sonra talih kuşunu uçurmuşlar. Talih kuşu kalabalığın üzerinde dolaşmaya başlamış. Kuş döne dolaşa gelip bizim küçük şehzadenin başına konma, konmamış mı?
Buna hiç kimse razı olmamış. Gariban biri padişah olamaz demişler. Ça- e, çaresiz seçimi bozmuşlar. Tekrar kuşu uçurmuşlar. Tam kuşu üç kez bizim genç şehzadenin başına konmuş. Bu sefer hiç kimse itiraz edememiş. Bizim küçük şehzade de padişah olarak o memleketin başına geçmiş. Akıllı çocuk olduğu için kısa zamanda halka kendini sevdirmiş. Birçok işler yapmış. Aradan yıllar geçmiş. Genç padişah kendisini bildirmeden babasına bir mektup göndererek memleketine davet etmiş.
Babası komşu bir memleket padişahından gelen daveti kabul etmiş. Genç padişah çok güzel yemekler hazırlatmış fakat hiçbirine tuz koydurmamış. Genç padişah bıyık ve sakal bıraktığı için ilk karşılaştıkları zaman babasının tanımadığını hissedince pek sevinmiş.
Padişahım diyor. Sizin bu ülkenizdeki yemekler niye tuzsuz? Bu kadar güzel yemek yapıyorsunuz, bunlar niye tuzu yok? Padişah diyor ki, padişahım diyor, siz tuz sevmezmişsiniz. Tuz sevmediğinizi bildiğimiz için yemekte tuz katmıyoruz, yoksa bizim ülkemizde tuz var. Ya kim demiş diyor benim tuz sevmediğimi? Ben tuzu severim, yemek tuzsuz olursa yenmez.
O zaman genç padişah gülerek ama küçük oğlu size ben seni tuz kadar severim dediği zaman onu ülkenizden kovmuşsunuz. Bu söz üzerine padişah kendine gelmiş, karşısındaki genç padişaha dikkatle bakınca onun en küçük oğlu olduğunu anlamış. Arkasından da iki gözlerinden iki damla yaş akıvermiş. Baba nasıl bir hata yaptığını anlamış.
Baba oğul hemen sevinçle kucaklaşmışlar. İhtiyar padişah bir daha tuz deyip geçmemiş. Hayata tat veren her küçük şeyin yokluğunun büyük eksiklik olduğunu görmüş. Baba ile oğul kendi ülkelerinde padişah olarak yaşamaya devam etmişler ve sık sık görüşmeyi de ihmal etmemişler. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine.
Ben.